Şans oyunlarında yeni dönem başladıktan sonra ilk heyecan Süper Loto'da yaşandı. 6 bilen çıkmadığından 25 milyon 500 bin TL'lik büyük ikramiye sonraki çekilişe devretti. 5 bilen 3 talihliden birinin kuponunu Çorum merkezde yer alan Rıfat Büfe'de oynadığı öğrenildi. Büfe sahibi Rıfat Umur, 27.979 lira kazanan talihlinin parasını henüz almaya gelmediğini söyledi.
Dün akşamki çekilen Süper Loto çekilişinde Türkiye genelindeki 5 bilen 3 kişiden birisi Çorum'da Rıfat Büfe müşterisine çıktı. Kendisine tebrik ediyorum. İnşallah ihtiyacı olan birine çıkmıştır. Gelirse de ikramiye ödemesinde yardımcı oluruz. Daha önce iki seferde 10 numarada büyük ikramiye vermiştim. Bu üçüncü oldu. O 10 numaradaki müşterimiz de geldi. Onların ödemesinde de yardımcı olduk. Bunlarda da yardımcı oluruz. Her halükarda çıkan ikramiyelerde 5 olsun, 4 olsun, daha değişik ikramiyelerde müşterimize her zaman yardımcı olmaya çalışıyoruz. Biraz önce demin de söylemiş olduğum gibi inşallah ihtiyacı olan birine çıkmıştır. İlk Türkiye genelinde de ilk bizim bayiden çıktığı için ben de çok mutluyum. Büfemizde ilk talibin birisi de Çorum'da, hem de Çorum ilimizde Rıfat Büfe'den çıkmış. Çok mutluyum.
Şuraya çekersin.